Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün aldığım akülü dal budama testeresini anlatacağım. Şimdi bu şekil bir kapakta kutuda geldi. Gayet basit. Arkadaşlar bir adet adaptör. Bunun gibi iki adet akü. Şöyle silindir şeklinde ama bunların kare olanları da var. Bundan iki adet arkadaşlar. Şöyle bir koruma bıçak yatağı, zincir kapağı, şöyle de makinemiz arkadaşlar. Montajını da anlatacağım tabi. Burada Dewalt yazdığına bakmayın. Şöyle göstereyim. Çakma arkadaşlar. Yani burada bir etiket var. Orijinal değil. sekiz yüz doksan lira gibi bir civarında bir ücreti aldım. Yorumları çok beğendiğim için sipariş ettim. Bu koruma aparatı. Bu da zinciri arkadaşlar. Koruma kapağı vidası. Bir adet yay. Bir adet de koruma kapağını sıkmak için vida. Montajını yapalım. Yayı şu şekil geçir. Bakın arkadaşlar, bir dakika. Bak şurayı iyi gösteriyorum. Bakın şu şekilde. Şu bak şöyle oturacak arkadaşlar. Buraya oturduktan sonra bu yayı bu şekil şuraya doğru oturduktan sonra şuraya doğru gerdirmemiz gerekiyor. Öyle vidalamamız lazım. Burasını tek yapacağım için biraz zor olacak. O yüzden videoyu durduruyorum. Yani şu şuraya şuraya şu şekil gelecek. Hatta şöyle nasıl? Şöyle bir tarif edeyim. Şu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle olacak. Ben vida, evet, sistem bu arkadaşlar. Bakın şu uzun çizgi şurada olması gerekiyor.
Ee, çıkartalım. Görüyorsunuz. Bu şekil. Sırada bıçağımızın yatağı şuraya gelecek şekilde. Sonra zincirimizi takalım arkadaşlar. Ben şunu çözmem lazım. Videoyu durduruyorum. Evet, zincirimizi taktık arkadaşlar. Aslında çok basit. Beni zorlayan en çok şu yay kısmı olmuştu. Onu da öğrendik. Bakın zincir bu şekilde. Bakın arkadaşlar bıçaklar. Bakın şu bıçakların yönüne e, iyi bakın. Ters takılabiliyor. Yani ters takarsanız kesmez. Muhakkak yönleri bu tarafa, yani şu, şu uç kısımları bu tarafa bakması gerekiyor. Ters takarsanız kesmez. Bu buraya oturuyor. İlk önce zinciri kendi yatağına takıyor. Ee, sonra eşit, aynı şekilde eşit bir şekilde buraya geçiriyoruz arkadaşlar. Şuraya, bakın şuraya dikkat edin. Buraya oturması gerekiyor. Sonra ee, zincir kapağımız. Kusura bakmayın, videoyu biraz sessiz çekiyorum. Çocuklar uyuyor. Maksat bilgi amaçlı olsun. Böyle yatağına oturttuk. Bazıları da böyle takılmış halde geliyor. Bize takılmadan gelmişti arkadaşlar. Biraz zorlandık açıkçası. Videoda tek çektiğim için kötü olabilir biraz, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, makinemiz hazır. Bu zaten koruyucu şey. İşiniz bittiği zaman bunu takıyorsunuz böyle. Bu şekilde işinizi açıyorsunuz.
Onu da söyleyeyim. Aldığım akü kutuda kırık çıktı. Ama yine de çalışıyor. O yüzden iade etmedim. Çok da ucuz etin yahnesi. Ucu orijinal DeWalt değil arkadaşlar. Yine söylüyorum. Orijinal DeWalt'larda zaten etiket bu. Kabartma yazı olur. Ve takmaya çalışıyoruz. Evet. Evet, taktık. Akü çalıştı. Şuradaki kırmızı düğme şu an iki diş şarjının kaldığını söylüyor. Yani burada normalde tam dolu olduğu zaman üç diş yanması gerekiyor. Şu şekil. Çalıştırma şekli ise şu şekilde arkadaşlar. Buraya basıp bir kere bu düğmeye basıyorsunuz. Şu an çalıştırmıyorum. Ee, onu bu videonun devamında ekleme yapacağım. Ee, nasıl kesim yaptığımı ve orada çalıştığımı gösteriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. beş saniyede.